Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, kazasız belasız sürüşler dilerim. İsmim Murat. Mersin'de ikamet ediyorum. Mersin'de yaşıyorum. Ee, motorum Q J S R T beş yüz elli. Ee, motor hakkında fazla teknik bilgi verip işte şöyledir böyle deyip başınızı ağrıtmak istemiyorum. Neticede hepimizin kullandığı motor. Sadece birkaç değişiklik yaptım motorda. Onları sizle paylaşmak istedim. Ee, ilk motoru aldığımda rüzgar deflektörü e, ek olarak gayet kullanışlı. Rüzgar bayağı bir kesiyor. Ee, sis lambaları şu şekilde dörtlü takım. Sis lambalarını yaptım. Ee, sis lambaları G P'nin kendinden düğmeli, e, röleli, sigortalı, aküden alınıyor direkt. E, düğmeyi de şuraya koydum. Bir düz mod, bir de çakar mod şeklinde. Esas amacım görünürlüğü arttırmaktı. E, malumunuz motorları pek takmıyorlar. Ama gayet memnunum. E, aydınlatması, ışıklandırması gayet iyi. Şu L G korumanın demir kısmını griydi orijinalinde. Motor rengiyle aynı rengi boyadım iki tarafta. Gayet güzel oldu. Şık oldu. E, daha sonra arka tarafta bir elli yedi litrelik G P'nin çantası var. Keza yan çantalarda kırk litrelik yine G P'nin. Bunlar normalde orijinalde üzerindeki reflektörler beyazdı, düz şu şekildeydi. Ben motor rengiyle uyumlu olsun diye kırmızı reflektöre çevirdim. Ee, aynı zamanda arka tarafta bir dokuz modlu uçak kanadı dedikleri bir çakar modül var. Bu düğme ayarlı. İstediğiniz modda, dokuz farklı modda çevirip kullanabiliyorsunuz. on iki bin iki yüz altmış sekiz, on iki bin küsur kilometrede. Şu zamana kadar herhangi bir sıkıntım, şikayetim, problemim olmadı. Ee, bakımlarını rutin yapmaya çalışıyorum. Hatta va-, vaktinden önce yapmaya çalışıyorum. Bu zamana kadar üç bakım gördü. Hmm, on bin bakımda iki bin kilometre önce bujisini ve hava filtresini değiştirdik. Gayet iyi. Ee, en büyük değişikliğim, en büyük yani motor üzerinde yaptığım, ke-, keşke daha önce yapsaydım dediğim lastik mevzusu. Üzerinde Pirelli'nin, e, on iki yüz yirmi, yetmiş, on yedi, yüz altmış, altmış, on yedi şeklinde ön arka, e, Gran Turismo lastikler vardı. Tamamen yüzde yüz asfalt lastiğiydi. E, stabilize toprak yollarda biraz sıkıntı çıkartıyordu. Bayağı bir araştırdım. E, hani bu iyi lastik iyidir, kötüdür deme gibi lüksüm yok. Fazla bir kilometre yapamadım. Yaklaşık iki yüz üç yüz kilometre civarında kullanma imkanım oldu. Yani bu zamana kadar hiçbir üç yüz kilometrelik yaklaşık bir yüz yüz elli kilometre stabilize yolda gittim. Toprak yolda gittim. Gayet memnunum. Hiçbir sıkıntısı yok. Ee, sadece yorumlarında lastiğin, e, asfaltta biraz uğultu yapıyor şeklindeydi. Yani ben öyle bir şey denk gelmedi. Rahatsız edici bir uğultu denk gelmedi. yüz yirmi yüz otuz kilometre hızlara kadar çıktım motorla, bu lastikle. Herhangi bir sıkıntısını görmedim. Hem asfaltta hem stabilize toprak yolda gayet stabil, kullanımı rahat, oldukça zevkli. Ee, eski lastikler gibi sıkıntı çıkartmıyor. E, çünkü eski lastiklerde, e, en ufak bir toprak ya da taşlı yolda motoru zapt etmek bayağı bir güçleşiyordu. Ama gayet stabil, gayet rahat, gayet zevkli, hoşuma gitti. E, fileler şunlar kediler için. Şunlar. Ama pek de faydası olmuyor. Sadece burayı konaklama olarak yine kullanıyorlar ama deriyi çizmiyorlar. Ee, sürücü selesinin sünger kısmıyla oynadık. Ee, daha konforlu, daha iyi olsun diye sünger ilavesi yapıldı. Orijinal döşemeye sadık kalınarak ama üzerine yine fi-, şey, fileyi geçirdik ki herhangi bir zarar vermesinler diye. Şunlar petek şeklinde koruma, hani çizilmeleri önlemesi için. Ee, şu bal porsuğu ve Adventure Team S R T beş yüz elli X gruptan Abdülhamit Hocam sağ olsun, e, gönderdi. Yardımcı olduğuna da tekrar teşekkür ediyorum. E, jant stickerlarıyla şunu, e, yani Türkiye'de de var da sırf şu logo için yurt dışından getirmiştim, Çin'den ilk aldığımda. Bu zamana kadar Mayıs'tan bu yana kullanıyorum motoru. Bir sıkıntısı olmadı. Şunlar keza buradan almıştım. Eski motorumdan kalma.
Buna yapayım dedim. Motora dediğim gibi fazla yapacak ekstra pek bir şey yok. Hani yapılabilir mi? Bence bu haliyle de gayet güzel, gayet kullanışlı, gayet konforlu, zevkli. Hani nereden bulaştım, niye aldım? Hani o ileride belli olacak. Herhangi bir arıza verir. Parça sorunu yaşarım, yaşamam. Onu bilmiyorum. Hani burada amacım tartışma konusu açmak değil. Şu şöyledir, bu böyledir diyecek kadar teknik bilgiye sahip olup övecek durumda da değilim. Çok böyle kibirli olup da gömecek durumum da yok. Sadece sıradan bir kullanıcıyım. on iki bin küsur kilometre yaptım Mayıs'tan bu yana. Bu süre zarfında hiçbir yerde, hiçbir şekilde, hiçbir zaman ben gitmem gelmem demedi. Bir yerden bir yere bir şekilde mutlaka beni götürdü. Gayet de memnunum. Ee, sadece dediğim gibi yaptığım birkaç değişiklik vardı. Ekstra şeyler vardı. Onları sizle paylaşmak isterim. Şunu unuttum bu arada. Kendinin bildiğiniz gibi U S B çıkışı var. Ancak ben burada hem çakmak hem de U S B, çift U S B çıkışı olan, aynı zamanda akü voltajıyla bağladığınız cihazın amperini gösteren bir aparat var. Onu da bağladım ekstra. Ha, bunun için çakmaklık bir havalı kompresörüm var çakmakla çalışan. Ola ki ihtiyaç duyarsak sırf onun için aldım. Bunun da tesisatı hazır. Kendinden e, sigortalı. Aküden direkt alınıyor. Onun dışında sisleri söylemiştim. Deflektör, elcikler, tank petler, fileler, çantalar, lastikler. Lastikler dediğim gibi yani motor üzerinde yaptığım en iyi işti. Ee, gayet memnunum. Onun dışında şu ana kadar dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Umarım siz de yaşamazsınız. Herkese kazası belası sürüşler. Hayırlı günler dilerim. Kolay gelsin.